Kız süslenmeyi bilmiyor. Biraz bakımsız. Yüzünü gözünü şöyle güzelce bir düzelt. Akşam önemli bir davet var.
Aa, kapatmadınız ama burada çıkmış vallahi. Hadi gözünüz aydın. Bebek geliyor.
Gelin dizisinin yeni bölümünde, Hançer'in iç dünyası ve yaşadığı zorluklar ön plana çıkıyor. Bebeğinin alınacağını öğrendiğinde büyük bir üzüntüyle karşılaşan Hançer, bu durumu nasıl yöneteceği konusunda derin bir çıkmaza giriyor. Hamileliğini başarıyla gizlemeyi başaran Hançer, karnının belirginleşmesiyle bu sırrı saklama çabalarını ikiye katlıyor. Hançer için zaman, adeta düşman haline geliyor. Hamileliğinin ilerleyen dönemlerinde, durumunu saklamak giderek zorlaşıyor. Mukadder ve Cihan ise, Hançer'in bu büyük sırrından tamamen habersiz, olayların akışında önemli roller oynamaya devam ediyorlar. Hançer'in hamile olduğunu gizlemeyi başarıp başaramayacağı, dizinin merakla takip edilen sorularından biri haline geliyor. Mukadder ve Cihan, Hançer'in durumunu fark etmeyecekler. Bu bilgisizlik, hikayenin seyrini beklenmedik bir şekilde değiştiriyor. Hançer'in sırrını koruma çabası, onu zorlu bir mücadeleye sürüklüyor. Mukadder ve Cihan'ın bu konudaki bilgisizliği, Hançer için hem bir avantaj hem de büyük bir yük haline geliyor. Hançer'in hamileliği ve bu durumu gizleme çabası, karakterler arasındaki gerilimi artırıyor. Her bir karakterin, Hançer'in sırrı ile ilgili farklı tepkileri ve bu durum karşısındaki tutumları, dizinin ilerleyişini doğrudan etkiliyor. Bu gelişmeler, izleyicileri sürekli bir merak içinde tutarken, hikayenin derinliğini ve karmaşıklığını artırıyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Gelin dizisi final yapmasın diyenler videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Sizler Gelin dizisini izliyor musunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp, videomuzu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.